رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور.
أشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. واذكروا Allah كثيرا لعلكم تفلحون. Allah'ı çok anın ki başarıya ulaşasınız. Bir hikaye anlatılır. Bir adam Bagdat pazar yerinde bir adam görmüş. O adam çok korkmuş. O kişi de çok şaşırmış. O şaşıran kişi aslında Melikül Mevt idi. Ve kendi kendine sormuş, ben bu adam burada nasıl görüyorum? O adam çok korkmuş ve eve gitmiş. Arkadaşlarına ve ailesine söylemiş ki ben bugün pazar yerinde Melikül Mevt görmüşüm. Onlar da sormuşlar, şimdi ne yapmak istiyorsun? O demiş ki ben hemen buradan gitmeliyim. Çantalarını toplamış ve atına binmiş ve yola çıkmış. Bütün gün ve bütün gece at sürmüş. Kudüs'e varana kadar. Kudüs'e vardığında tamam şimdi başardım diye düşünmüş. Orada atından indiğinde Melikül Mevt tekrar görülmüş. İkisi de birbirlerini tekrar görülmüş ve hayrete düşürmüş. Melikül Mevt şöyle demiş, ben seni almaya geldim. Adam Meleğe sormuş, dün beni Bagdat'ta gördün ve çok şaşırdın. Neden bu kadar şaşırdın? Melek dedi ki, Allah bana yarın akşam seni Kudüs'ten almamı söyledi. Bu adam Bagdat'tan Kudüs'e bu kadar çabuk nasıl gidecek? Kendi kendime sordum.
Bu hikayeden hepimizin bu dünyada misafir olarak olduğumuzu öğreniyoruz. Hepimiz bir gün bu dünyadan ayrılacağız. Ne zaman gideceğimizi de bilmiyoruz. O yüzden her fırsatı zikir yapmak için ve af dilemek için değerlendirmeliyiz. Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Onlar ayaktayken, otururken ve yan yatarken Allah'ı anarlar. Huzur-i Enver'de geçen yılki Almanya Jalsa Salana'da bazı duaların virt edilmesi için hususi çağrı yaptı. Huzur-i Enver şöyle buyurdu. Cemaatin her ferdi, her yaşlı 200 defa, her orta yaşlı 100 defa ve her çocuk 33 defa Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bu dua okusun. Aynı şekilde 100 defa istiğfar yapsın. Yani Estağfirullah Rabbi min kulli zambin ve atubu ileyh. Ve Huzur-i Enver bir başka duada ilave etti. Rabbi kullu şeyin khadimuka, Rabbi fahfazni vansurni varhamni. Bu duada 100 defa okuyun dedi. Aslında bu dualar 3. Halife Hazretleri bir rüyasında görmüş. Rüyasında şöyle denmişti. Eğer bunu yaparsınız, korunaklı bir kalede güvende olacaksınız. Öyle bir kale ki şeytan oraya asla giremeyecek. Bu kalenin duvarları çeliktir ve göklere kadar yükselmektedir. Ve şeytanın girebileceği hiçbir delik bulunmamaktadır. Aynı şekilde biz Ramazan ayındayız ve sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde de dersler oluyor. O mübarek oturumlara da katılmak çok önemli bizim için. Aynı şekilde Huzur-i Enver geçen hutbesinde de şöyle buyurdu ki MTA üzerinden tilavet da dinleyin. Bir hadiste de şöyle geçiyor. Hazreti Enes bin Malik'in bildirdiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennet bahçelerine uğradığınız zaman oradan istifade ediniz. Sahabe sormuşlar, cennet bahçeleri nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle cevap verdi. Zikir halkalarıdır.
Allah hepimizi bu mübarek aydan istifade etmeyi nasip eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi Rabbil alemin.